Suzan! Bak sana ne aldım Suzan!
Yarım kilo kıyma aldım diye mahalleye reklam etme kör olası.
Kıymayı unuttum ama yarım kilo bilet aldım bak.
Aa, nereden buldun onları?
Yolda buldum, yolda.
Aa, bütün mahalle fellik fellik o biletleri arıyordu. Gözü çıkasıca.
Ben bulurum. Arkadaş gel bakalım. Çek hadi.
İlişme bana sarhoş.
Kısmetini tepme arkadaş.
Bana bak, ben seni bir tepersem fena yaparım ha. Çek git yolumdan.
Oğlum belki de 2 gün sonra milyardersin.
Ya uğraşma benimle. Zaten bulamadım Fadime'yi, veremedim hediyeyi. Bir de sen çıktın karşıma ne diye.
Yürü hadi yürü, muhtarın evine gidiyoruz, hadi yürü. Öf, aman Allah'ım, onları kaybeden piyangocu muhtarın evinde. Adamcağız bugün hastanelik oldu. Şimdi onlarda kalıyor. Yürü hadi.
Uy, ben de geliyorum sizinle.
Ben bir yere gidemem. Ben girip yatacağım. Yatır beni Suzan.
Ver onları bana, sen git yat, yürüyen şişe.
Gir koluma hadi.
Hadi bana eyvallah.
Hadi.